Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir DLS 23 içeriğiyle karşınızdayım. Yani transfer listesini kontrol ederken ki başlıktan da görmüşsünüzdür, Robert Lewandowski'yi gördüm. Arkadaşlar epey zamandır oynuyoruz DLS'yi. Ya bazen çok keyif aldık, bazen hiç keyif alamadık çıkardıkları seriden ama açıkçası Lewandowski gibi bir oyuncuyu artık görebilmenin ve onunla oynayabilmenin mutluluğunu ilk kez sizlerle birlikte yaşayacağım ben de. O yüzden ilk maçımı Dream League Live şeklinde, ondan sonra Aralık mücadelesine devam edeceğim. 5 galibiyet aldım yeni turnuvada. Henüz bir de ikinci sefer girişimde. İlkinde Fransa'yı aldım. Çok verim alamadım ama ikincisinde artık bakalım İngiltere ile neler yapabileceğiz. Videoya rekor bir like bekliyorum arkadaşlar. Lewandowski için bile bence o like'lar gelir. Güzel bir destek bekliyorum. Ve şundan bahsedeceğim arkadaşlar. DLS serilerinin en iyisi hangisiydi? Ya bana göre transfer listesi olarak DLS 19 ama oynanış olarak net bir DLS 23 olduğunu söyleyebilirim. Bu benim kendi şahsi fikrim arkadaşlar. Bana katılmak zorunda değilsiniz elbette ama bu benim kendim gözlemlediğim, kendim katıldığım bir fikir. Bu arada arkadaşlar para kasma videosunun gelmesini istiyorsanız da şuraya mükemmel bir like bekliyorum abi. Güzel like'larınızı yapıştırın. Ben de size ufak ufak desteklerde bir şeylerde bulunayım. SS'de Brian Johnson diye bir oyuncu varmış. Yani çok da önemli değil ama SS pozisyondaki oyuncular açıkçası dikkatimi çekmiyor değil. Bazı oyunculardan feragat ettim. Lewandowski'yi alacağım. Jack Grealish de aslında çok güzel gözüküyor. Finallerin kahramanı bilemeyeceğim ama burada Robert Lewandowski kesin alacağımız oyuncu Robert Lewandowski. Hayırlı uğurlu olsun takımımıza. Onu da oynayacağız. İlk CF maçında bakalım Robert Lewandowski neler yapacak. Onun forma numarasını hemencik ayarlayacağım abi. Onu ilk kez sizler de göreceksiniz çünkü. Bu tarafa gidelim abi. Bu tarafa gidelim. Geri abi. Burayla işimiz yok. Kulübüm kısmından oyuncuları düzenle. Robert Lewandowski 9 numara. Kevin De Bruyne 17 numara. Tamam. Başka var mı ekleyebileceğimiz bir şey? Salah 11. Neymar 10. Messi 30. Messi görebilirsek. Haaland 14 şu an gözüksün. Hiç problem değil. Abi Icardi ne alaka ya? Al 99 Icardi'ye. Mbappe 29 kalsın. 7 kalsın. Messi de 30 kalsın. Bence gerisi zaten doğruymuş diyebiliriz. Hadi bakalım. O zaman takımımızı hemen güzel bir şekilde dizelim. Şöyle online kısma gidelim abi. Burada ilk bir tane maçımızı yapalım. Takım kısmından. Forvet'e Robert Lewandowski oynatalım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. LB pozisyonum gayet güzel. Hatta şöyle bir şey, Vinicius'u oynatıyor. Bir tane gol atmamız lazım Vinicius'a. Bir tane deneyelim ya. Bakalım Robert Lewandowski ne yapacak. Ondan sonra Aralık mücadelesine sizlerle birlikte devam edelim.
11. ligdeyim. 3-4-2-1 sistemiyle oynuyorum. Rakibim ise 4-3-1-2 sistemiyle oynuyor. İyi olan kazansın.
Are in voice League live game.
Ya zor ligler. Ama bu sene liglerin biraz daha tadında olduğunu söyleyebilirim. Thomas Tuchel diye bir kullanıcı var. Koulibaly.
Where will this game go?
Koulibaly Robert Lewandowski'ye. Ya aldığımız için dediğim gibi çok mutluyum arkadaşlar. Yani umarım ilk golümüzü de Robert Lewandowski ile atarız. Chiellini. Courtois. Alın size bir tane toksik adam.
Great chance here.
Lewandowski. İşte böyle dalga geçersen, böyle etrafında dolaşırsan böyle olur. Arkadaşlar XCL diye rastgele random yaptım. Geçen sefer de söyledim. Güzel. Güzel abi. At oralara at. Her topu oralara at. Allah için oralara at. Zaten çok gıcık gıcık şekilde top çeviriyorsun yarı alanda. Yani bıktırma politikası mı ne artık bilmiyorum ama şu anki skor işimize gelir ya. Ki böyle devam edersek daha da işimize gelir. Lewandowski çok güzel yere gönderdik. Vinicius ya Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius gelmedi ki. Karışmıyor mu anladığım kadarıyla?
Oh, there's an opening here.
Ana! Vinicius lan! Ne yapıyorsunuz siz?
Shot on target.
Ya okey anladım ama bu kaçmaz bari ya. Kaçtın mı? Ne oldu birader anlamadım ki. Ha ben de ne oldu sandım ya. Allah'ım yarabbim. İlk maçımızı kazandık ama böyle bir performans falan göremedim. Transfer listesi yenilendi gene. Live yeni özellik biliyorsunuz. Bir maç daha yapalım o zaman. Bir maç daha yapalım. Buradan çıkıp 10. ligde artık mücadelesi, Aralık mücadelesinde yapacak bir şey yok. Full Galatasaray var. Mbappe 99'u kart. Hiç silmemiş abi bu kartları. Vinicius'u Sterling'de oynatıyor 4-4-2'de. Forma numaralar bari aynı olmayaydı be birader. Ya forma numaralar aynı olunca arkadaş sıkıntı oluyor. Takdir edersiniz ki. Ve şu an aynı forma renginde biri geldi. Şaka gibi. Hadi. Of. Neyse abi.
This lineup.
Umarım Salih kardeşime bir güzellik yaparız.
Complain about the atmosphere. Absolutely buzzing here. The next
Lewandowski. Lewandowski kendi kalesine mi? İlginç pozisyondu bu arada. Ya ben vurmadım diye hatırlıyorum. Emin değilim. Raheem Sterling tehlikeli geldi. Hakime uzaklaştır abi.
It's out of play.
Çok ilginç pozisyondu.
Lewandowski koşarsın abim. Yapamadı. Gidemedi.
He's headed the ball forward.
N'Golo. Tamam biz de Koulibaly. Güzel. Lionel Messi'ye. Messi. Messi.
That's great defending.
Yani Van Dijk. Çok kalabalık bir alan. Forma renklerinin benzerliği. O da ayrı bir dert. Ya o top çıkma. Bir kere de o top çıkmasın ya. Bir kere de o top çıkmasın ya. Galip gelirsek 10. lig bu arada arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğiz. Galip de gelirsek 10. lige doğru ufak ufak tırmanışlara devam. Vini Junior iyi yere gönderdik. Lionel Messi. Messi korner olması lazım. Güzel. Buradan bir gol çıkarırız. İyi bombeli bir orta bize golü getirir. Yani niye getirmesin ki? Messi kullan abi. Koulibaly, Robertson kaleci gene.
Goalkeeping there.
Hani kornerlerden sonra kontrol yememek için genelde defansif yapıyorum. Ki hızlı çıkmalarını engellemek için. Çünkü uzun top çok oynanıyor. Takdir edersiniz ki. O sebepten ötürü ben de bunu ara ara denemiyor değilim. Ona rağmen gol yersek de harbiden kendi kendime tezimi çürütmüş oluyorum. Evet, normal oyunumuza döndük. Andre Robertson.
Finds his teammate.
Vini Junior güzel yere gönderdik. Hakimi. Lan ne alaka? Ne alaka?
Well intercepted.
Çok sıkıntılı bir oyun sergiliyorum şu an için arkadaşlar. Acayip sıkıntılı bir oyun. Ve bu sefer kanadı, tam kanadı kaçıracağım. Kaçmıyor. Şimdi Lionel Messi. Gidersin abi, gidersin. Yetişecek kimse yok, gidersin. Gidersin, sağ sollarını yap artık Messi. Sağ sollarını yap artık Messi. Çok kötü bir ilk yarı oynadım bu arada birader. Acayip kötü.
Team talk conjures up some
Ve bu maçı çıkmam açısından da çok önemli görüyorum arkadaşlar. Yani üst lige tırmanma maçı bu, başka bir şey değil. Kırmızı kart ver bari. Abi adam hiçbir şey vermedi ki. <clears throat> Yani bırak kırmızı kartı, kart yok. Bir de formalar arkadaşlar biraz benzer olduğu için, ya benzerlikten kastım öyle müthiş bir benzerlik değil tabii ki de ama tonlar aynı olması bizim canımızı sıktı. Messi! Ah Messi ah. O topa vurabilecektin ki. Şimdi kontra bak, kontrayı yedik ama Koulibaly. Onun koşuşunu beklemeden arkadaşlar rakip hatalı oynadı yani, öyle diyelim. Çok güzel N'Golo Kante. Kanada oynadık. Biraz ezber bir top oldu. Çok güzel. Vinicius. Hızın çok iyi ama yani onun Vinicius'u 91, benimki 81. Yani arada 10 gen fark var abi, şaka gibi.
Game could go either way, but there's still chances to
Hakimi <clears throat> Van Dijk. Lionel Messi.
distribution.
Yapma Messi. Yapma Messi. Andre Robertson. Arka dediğim gibi çok kritik bir 3 puan olması lazım bizim açımızdan. Yani çıkma maçımız bu. Ya umarım onu da başarabiliriz.
It's Messi with the ball.
Çok güzel yere gönderdik. Yetiş Robertson. Çok güzel. Vinicius.
Striker's ball.
Hadi Vinicius. 75 dakika geride kaldı. Henüz hiçbir sonuç elde edemedik. Şaka gibi. Sterling.
Not much to separate the
Van Dijk. Koşu yoluna doğru Van Dijk. Orta açacak Lionel Messi. Fabinho çok iyisin. Bir daha Fabinho. Kante. Yani neredeyse gol yiyeceğiz. Serbest vuruş ne alaka? Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok.
coach is changing things round.
Vallahi hiçbir şey yok. Gol yedik. Yani net söyleyeyim gol yedik. Mecburen çıkaracağız abi. Şöyle değişiklikler. LB. Başka nedir? RB değişir. Bir de Messi İlkay yapalım ya. İlkay aslında tercih edebileceğim bir şey de değil ama.
Let's see what makes.
Abi gideceğim oyuncu gitmiyor ki. Bak golü yedik ha, net söyleyeyim.
Oh, fantastic block.
Ya faul yapma be birader. Hayda. Koulibaly.
They've got a chance just to regroup now.
Hadi Mbappe. Mbappe hadi çizgiyi kullanırsın Mbappe. Çok iyisin Mbappe. Çok iyisin. Çok iyisin. Vur kafayı. Müthişsin sen be.
What you're seeing here.
Abi Mbappe getirdi ilk hayatı. Mbappe getirdi ilk hayatı. Muazzam oldu. Hemen defans. Hemen defans. Onun gelmemesi lazım. Çok güzel. Hernandez. Tamam ya. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bitir hakem. Zor bir 3 puandı arkadaşlar. Çok zor bir 3 puandı.
Fantastic effort from him.
Adım adım ya. Adım adım. Bağlantı sorunları ne alaka ya?
Award.
Bak ekran gitti. Bağlantı sorunu. Ya benden kaynaklı olmadığına yemin edebilirim. Ki aynı internette oynadım evet. Buradan çıktık mı henüz? Yok, buradan henüz çıkmadık. Yükselme puanımız kaç? 16 puan mı istiyor? Hayır, yükselmişiz. Ha, şampiyon olma ihtimalimiz var. Tamam, bir tane maçta İngiltere ile yapalım. Bakalım İngiltere ile neler yapabiliriz. Rakip Arjantin dün güzel bir penaltı oyunuyla ki ikinci uzatma inanılmaz oynadılar.
Team formation.
Üst tura çıkmayı başardılar. Bakalım bugünkü takımlar ne yapacak? Bukayo Saka. Saka'nın yeni kartını da çok beğendim ya.
Sterling.
Stunning header.
Saka öyle bir kesti ki.
And his teammates to start the celebration.
Muazzam kesti Raheem Sterling. Yani bu gol sevinçlerini de düzelse güzel olur ya.
Great goal there.
Evet, Saka ortaya açıyor. Saka'yı gösteriyor. Acayip bir şeysin oyun. Jude Bellingham.
Good distribution.
Bukayo Saka. Saka, Kane çok fazla. Yani bu kadar yükseğe gerek yoktu be Gökhan.
Easy for the goalkeeper there.
Emiliano Martinez. Dün 2 tane penaltı kurtardı diye hatırlıyorum.
Headed on.
Sterling. Harry Kane. Harry Kane. 2 geldi.
He must score. His teammates and rightly so.
Güzel, güzel başladık. 2-0.
Great start.
Harry Kane. Şu an bu oyun 6. galibiyeti bize getirir.
Celebrations are over. The ref starts things up again.
Devam etmemiz lazım arkadaşlar. Pes. Rakibi pes ettirene kadar devam etmemiz lazım. Jude Bellingham. Bak kaçtı.
Takes it forward.
Gördüm, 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 gördüm. Harry Kane vuramadık. Trent ilk yarı, yani ilk yarı diyorum. Top bizde. <clears throat>
That one has gone out of play.
Yani şu an için rahatız. Bakalım bu rahatlığı ne kadar sürdürebileceğiz. Jude Bellingham, Declan Rice, Phil Foden.
Rice.
Güzel yere Trent. Ha, ilk istediğim yere gelmedi ama olsun. Lan! Ya sen şakasın sen ya. Yemin ederim sen çok acayip, çok acayip bir hata yaptı. Harry Maguire olması lazımdı. Ya bakma olur mu ya? Gol olmaması lazım.
The captain then.
Bukayo Saka. Hadi hücum. Herkes çıksın.
Saka
Bukayo Saka. Bukayo Saka. Saka, Harry Kane.
What a chance!
Bu kadar.
There it is. Goal!
3-0. Güzel bir kontra, güzel bir organizasyon. Bekledik, bekledik, bekledik.
Exciting player.
Sonunda turnayı gözünden vurduk. 0-3. Trent, Jude Bellingham. Trent Alexander-Arnold.
Passing.
Trent Alexander-Arnold çok güzel bir koşu gördü. Harry Kane'e, Harry Kane.
He must score.
Sterling 4-0. Yani rakip 11. lig olmasına rağmen çok dirayetli bir oyunum var. Skoru da 4-0'a getirmeyi başardık. Şu an böyle giderse yani harika. Trent, Jude Bellingham, Phil Foden kaçtı gördü abi.
Finds his teammate.
Bukayo Saka. Ya İngilizler coştu. Bukayo Saka. Sterling 5-0. Çok rahat bir oyun.
This is just what they needed.
Arjantin'in 4-4-2'sine karşı muazzam, mümtazam bir oyun abi.
Great goal.
Müthiş. 5-0 ilk yarı.
Players will be glad to hear the half I don't think defending this bad in a long time.
Yani İngiltere gerçekten Arjantin'i sahadan süpürdü desek yeridir. Evet yani artık gitmesi gerekiyordu. Ben olsam ben de giderdim abi, net. Yani net bu oyun çünkü. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Bir maç yaptık. Lewandowski ile iki maç yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın.